Merhaba sevgili çocuklar. Ben Zübeyde Hanım Kreşi'nden Sema Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitim dersimize ben size eşlik etmiş olacağım. Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir etkinlik oynayacağız. Etkinliğimize geçmeden önce dilerseniz malzemelerimize bir göz atalım. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Evet sevgili çocuklar, rengarenk mandallara ihtiyacımız olmuş olacak. Daha sonra dikdörtgen şeklinde kesilmiş e, kartlarımız olmuş olacak ve rengarenk boyama kalemlerimiz olacak. Evet sevgili çocuklar, hazırsanız etkinliğimize başlayalım. Evet sevgili çocuklar, öncelikle ben istediğim bir rengi seçtim. Mavi rengimi seçtim ve kartımın üzerine böyle mavi daireler yapıyorum. Siz de istediğiniz renkten başlayabilirsiniz çocuklar. Ben mavi rengi tercih ettim. Ve istediğim kadar mavi daireler çiziyorum. Evet çocuklar. Şöyle göstereyim sizlere. Mavi dairelerimi çizdim. Bunu böyle bırakıyorum. Daha önceden çocuklar turuncu, kırmızı, yeşil ve sarı daireleri kartlarımın üzerine yapmıştım ve hazırlamıştım. Az önceki yaptığım mavi kartımı da kartlarıma ekliyorum. Evet sevgili çocuklar, kartlarımı böyle bir karıştırarak şöyle kapatıyorum. Hazırsanız bakalım öncelikle hangi rengi bulmuş olacağız. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Kartımı çekiyorum ve çektim. Hangi rengi bulmuşuz çocuklar? Kırmızı. Evet. Şimdi dairelerimizi mandallarla buluşturuyoruz. Evet, kırmızı rengimizi bulduk ve kartımızın üzerine kırmızı mandallarımızı takıyoruz. Evet. Bir daha kartlarımızı karıştırıyoruz. Evet. Bakalım şimdi hangi rengi bulmuş olacağız çocuklar? Hazırsanız çekiyorum. Çekiyorum. Çektim. Hangi rengi bulmuşuz? Yeşil. Evet. Şimdi bakalım yeşil mandallarımızı bulup kartlarımızı takıyoruz.
Evet sevgili çocuklar, yeşil rengimizi de bulmuş olduk. Evet, tekrardan kartlarımızı ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Bakalım hangi rengi bulacağız? Hazırsanız çekiyorum. Ve çektim. Hangi rengi bulmuşuz çocuklar? Mavi. Evet, bakalım mavi mandallarımızı bulabilecek miyiz? Evet, mandallarımızı bulduk. Ve dairelerimizle mandallarımızı buluşturuyoruz çocuklar. Evet çocuklar, mandalları takarken biraz parmaklarınız acıyabilir. Ama daha sonra bu oyunu çoğaltarak oynadığınızda parmaklarınızda bir acı olmayacak sevgili çocuklar. Evet, mavi rengimizi de bulmuş olduk. Bu şekilde oyunumuz devam ediyor sevgili çocuklar. Siz de dilerseniz annenizle babanızla kartları ve renkleri çoğaltarak bu oyunu oynayabilirsiniz. Ee, Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğü'nün bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.